Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, özellikle Açıköğretim Fakültesindeki arkadaşlarımız mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Sizinle ilgili hiçbir bilgiyi, güncel bilgiyi böylece kaçırmamış olursunuz. Arkadaşlar, üniversitemiz dijital ders platformu şeklinde bir site açtı. Bütün ders kitapları, videolar, sunular, her şey burada var. Bunu hem birlikte incelemek istiyorum sizlerle, hem de bir özellik var ki bizler için harika bir özellik. Özellikle geçen yıl canlı derslere giren öğretmenlerin sunularını takip eden arkadaşlar için birazdan birebir göstereceğim, bayılacaksınız. Bu sene canlı derslere ilk defa başlayacak arkadaşlar da bu özelliği görmeleri onlar için büyük bir tecrübe olacak. Arkadaşlar, öncelikle buraya E D L şifremizle giriyoruz. E D L şifremizle giriş yaptıktan sonra sistem bizi görmüş olduğunuz gibi bu şekil karşılıyor. Sağ üst tarafta kendi adımızı görüyorsunuz. Sık sorulan sorular, arama bölümü var. Arkadaşlar, şurada arama bölümüne tıkladığınız zaman sizin bakın burada program derslerini getir diyor. Şöyle bir avantajımız var. Mesela siz bu dönem birinci dönem öğrencisiniz ama diğer dönemde ikinci dönem derslerinizi, üçüncü dönem derslerinizi de görmek istiyorsunuz. Onları da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Misal ben yönetim bilişim sistemleri üçüncü sınıfta sınavsız ikinci üniversite kapsamında okuyorum. Sürekli takipçilerim biliyorsunuz. Bakın burada derslerinizi birebir görme hakkınız var. Mesela ben e-kampüse giriyorum arkadaşlar. Şimdi o biraz önce bahsetmiş olduğum harika özellikten bahsedeceğim. Örneğin sistem analizi ve tasarımı dersine girdim. Bakın burada en çok benim dikkat ettiğim şey canlı dersler. Canlı dersler zahmetsizce sizin arkanıza yaslanıp tekrar tekrar izleyebileceğiniz, ciddi tecrübeler edinebileceğiniz e-kampüsün bence en harika özelliği. Ama canlı derslerde de bir özellik daha var ki öğretmenin anlatmış olduğu ders sunusu. Mesela arkadaşlar ilk altı ders, dört dersi dört ünite, son iki derste de soru çözümleri olduğunu söylemiştik. on on bir Aralık'ta biliyorsunuz vize sınavlarımız olacak. Misal üçüncü hafta canlı derslerimize girdik arkadaşlar. Buradan dersin adını da bakalım. Hemen öncelikle ben önce bir dersin adını şuradan alayım. Bakın sistem analizi ve tasarımı dersi. Bu derse girdim. Canlı derslere tıkladım. Canlı ders kayıtlarının örnek üçüncü haftasına girdim. Bakın üçüncü haftasına girdiğim zaman öğretmenler canlı dersleri birebir anlatıyorlar. Burada arkadaşların, öğretmen arkadaşların bakın bir ders sunuları var. Mesela birinci sunu, ikinci sunu, üçüncü sunu. Buradaki ders sunularını mesela bu dersi ben önce bir durdurayım. Şuradan dijital ders platformuna giriyorum. Bakın sözcüğü geldim buraya yapıştırdım. Ara dedim. Evet. Bakın burada ders öğretmenin anlatmış olduğu sunular dijital ders platformu şeklinde. Buradan çalış sistem analizi dersine giriyoruz. Burada ünite özetleri, ünite seslendirme, birazdan onu da göstereyim. Bakın ders sunularına tıklıyorum. Misal üçüncü haftanın canlı dersine girdik arkadaşlar. üçüncü haftanın canlı dersinde öğretmenin göstermiş olduğu burada proje yönetimi dersi bakın. Öğretmenin anlatmış olduğu dersi şuradan sağ üst taraftan bizzat direkt bilgisayarımıza indirme hakkımız var. Bu çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi canlı dersler başladığı zaman ilk defa canlı dersleri izleyecek arkadaşlar zaten bunu da sizler de göreceksiniz. Bakın birebir sistem analizi, proje yönetimi. Öğretmenin anlattığı canlı dersi bilgisayara indirme, indirme şansımız var.
Mesela şuradan Altınoğlu slide'a gelelim. Proje yönetimi yazılımları. Altınoğlu slide. Proje, proje yönetimi yazılımları. Bunları öğretmenler normalde canlı derslerde paylaşmıyorlar. Tek tek ekranın fotoğrafını çek, kaydetle uğraşmamız gerekiyordu. Birebir burada var. Bu büyük bir özellik bir. İkincisi ünite seslendirmeleri. Buradaki herhangi bir ünite, sekiz ünite var biliyorsunuz. İlk dört ünite vizede. Buna dikkat edin. Mesela gene üçüncü üniteye tıklayalım. Sesli olarak M P üç formatında büyük ihtimal bu dosyayı tele, direkt telefonunuzda da açabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu siteye direkt telefon üzerinden bağlanıp telefonunuzda da açabilirsiniz ve sisteme yüklendikten sonra bakın on üç dakikalık ünite özetlerini seslendirme. Beynin biliyorsunuz en önemli özelliği tekrar etmek. Ünite özetini okudunuz. yüzde sekseni bir gün sonra hafızanızdan gidecek. Ertesi gün telefonunuzda bir yolda, otobüste giderken, bir yere beklerken hemen telefonunuzdan kulaklığınızı takıp bunu izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ne kadar çok tekrar ederseniz bu sizin için büyük bir avantaj. Bakın indir dediğimiz zaman ünite seslendirmeli şekilde direkt telefonumuza da indirebiliyoruz. E zaten kitaplarımız, özetlerimiz şu an mevcut dönemlerimizdeki dersler e-kampüste halihazırda yüklü. Ama biz bir sonraki, biraz önce videonun başında da söylediğim gibi diğer dönemlerle ilgili ya da diğer bölümlerle ilgili bütün her şeyi burada indirme hakkınız var. Yani sizin program derslerine tıkladığınız zaman çocuk gelişiminden tutun, ben yönetim bilişim sistemlerindeyim ama çocuk gelişimi, adalet, aşçılık, aklınıza ne geliyorsa bütün ders kitaplarını, özetlerini, sunularını, her şeyi indirme hakkı, imkanınız var. Yani burada Anadolu Üniversitesi tanıtımlarında da ben gördüm, kırk yıllık birikimimizi, deneyimimizi burada bütün Türkiye'nin kullanımına sunduk diyor. Çok teşekkür ediyorum ben şahsım adına. Ben inceledim, çok hoşuma gitti. Sizlere de tavsiye ederim. Aynı zamanda da bilgi vermek istedim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi söylediğim gibi takipte kalın. Özellikle bildirimlerinizi açın. Bazı arkadaşlar işte sınav kayıt yenilemeleri unuttum, işte sınava girmeyi unuttum, sınav sonuçları ne zaman açıklanacak gibi birçok sorular, sorular oluyor. Kanalda bildirim açan arkadaşların kafası rahat olacak. Çünkü ben sürekli gündemi takip edip sizler için sunmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.